Evet, uçak ne avantajımıza ne de dezavantajımıza dediğimiz klasikleşmiş bir uçak. Yani San Martin'e gidebiliriz, El Pozo'ya, Krater'e gidebiliriz, La Cobreria'ya gidebiliriz. Adamlar Pecado'ya gider, Minas Generales'e gider, Elazar'a gider, Los Leones'e gider, Impala'ya gider. Herkes oyun başında istediği yeri lootlayabilir diye düşünüyorum ben. Evet, şöyle bir bakalım. Millet nereye atlıyor? Bizimkiler hemen bir F yaptılar. Uçaktan atladılar Vipex'ler falan. V2'ler falan. Nok aldı.
Nok mu geldi?
Evet, rakip takım bizimkilerden birini nokladı.
Bakıyorum ona.
<coughs> Çok özür diliyorum. Mikrofonumu kapatmaya yetişemedim yine.
Valla sana bir şey diyeyim mi? Chat senin şeyini çok nasıl diyeyim sana, bu kadar hastayken yine onlara böyle hatta yayın yapamayacak durumda şu an Nevzat. Ve çok iyi biliyorum hastalığını. Bayağı kötü durumda. Ben dedim ki olsun, antrenman maçı bile olsun, insanlar seviyor bu tip şeyleri. Gene şey yapmadı yani. Gene dedi ki açarım abi, hiç sıkıntı değil dedi. Kendi sizlere çok fazla değer veriyor bu arada. Ondan dolayı bence değerini çok iyi bilin Nevzat. Ona rağmen yine açtı yani yayını.
Şu an. <laughs>
İzlesinler dedi. Antrenman bile olsa dedi. Ve buna rağmen yine açtı bu kadar hastalıyken. Bence değerini bilin yani. Bir beğeniye çökün ya bence. Kalabalık oluyoruz çünkü sürekli.
Eyvallah, çok teşekkür ederim. Ben bu iltifat geldiğinde sapıtıyorum. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
<laughs> Ama gerçekler böyle.
Hiç alışkın olmadığım için. Yani eyvallah, çok teşekkür ederim.
Sadece seninle benim aramda geçen bir şey. Bunu kalkıp da senin söylemeyeceğini de bildiğim için en azından ben dile getireyim dedim.
Güzel düşünceler. Yani. Ya ben daha çok izleyicilerimi sevdiğimi yaptığım şeylerle ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Yaptığım şeylerle onlara sunmaya çalışıyorum sevgimi. Onlar da bunu çok iyi anlıyorlardır. Hem senin <laughs> söylemenle de zaten anlamayan da varsa <laughs> anlamıştır, eyvallah. Bu arada bizimkiler şeyi basıyorlar.
Anlamıştır ya. Panter peki?
Pekado'yu basıyor bizimkiler burada.
Panter'e ne diyorsun?
Panter, bu çocukta bir şey var.
Ön taraf.
Bak bir içinde bir enerji var. Bak arkadan sıkıyorlar, gitme Panter diyorlar. Gitme artık diyorlar, bizimkiler sıkıyor. Tutamıyorlar çünkü Panter'i. Öyle bir huyu var bunun.
Aynen.
Bak yere yattı, sövüyor şimdi. O benim lan, niye bana sıkıyorsunuz dedi. Exron'u vurdu üstündeki adamla. Psycho geldi şimdi ardından.
Tamam. Aynen bak geldiler geldiler baya. Bak buradan nak alıp buradan kaçacaklar büyük bir ihtimal. Bak şey yapacaklar böyle dalga geçer gibi.
Yo, yazıyorlar.
Hadi bak.
Yazdı, düşürdü.
Bak şimdi bak. Ha, bak dediğimi yaptı bak yine. Ha, Panter de aynı şekilde.
<laughs>
<laughs> Deli ya bunlar.
Adamlar iki kişi bastılar.
Herifler 15 kişi karşı koyamıyor 2 kişiye. Bak biri de arkadan gelmiş buradan, görüyor musun taktiği? Araya aldılar herifleri yine bir kez daha.
Evet, 5 katlı red'e geri oynamaya başladı adam. Aslan falan geri oynamaya başladı.
2 kişi basıyor halbuki yani. 2 kişi basıyor, adamlar geri basıyorlar.
Aynen.
Geri oynuyorlar 2 kişiye karşı.
Ama bu korku neden oldu biliyor musun? Çünkü bir kişi eğer ki burada bir fight oluyorsa kesin devamı gelecek diye hemen bir tık geri oynamaya başladı. O korkuyu verdik biz.
Aynen, çünkü Türk takımı çok hızlı toplandığı için, ki toplanıyoruz da.
Aynen.
Nereden baksan bir 10 kişi olmuşuz bu tepede. Pecado tepelerinde. 10 tane oyuncumuz gelmiş bile buraya.
Aynen. Baksana bir ya, Panter red'e geçmiş red'e. <laughs>
Basıyor bir de hala oynuyor üstüne ya.
Ya aynen hardcore oynuyor ya. Ay bir de elinde şey falan da yok yani.
Panter neler yapıyorsun?
Yetmedi, yan binaya geçiyor bak.
<laughs> 3 kişinin arasına dalacak orada.
Altında, aha altında bak altında.
Seslerini duydular galiba. Düşürdü birini, Uzi ile oynuyor bir daha.
Ya ne saçma sapan bir adamsın sen ya.
<laughs> Panter bildiğimiz gibi dostlar yine. Onlar da kendini öldürüyorlar galiba. Yanlış mı anlıyorum? Yo, alttan saykolar basmış.
Yo yo, Psycho da var aşağıda.
Saykolar basmış aşağıdan. Gayet iyi işler çıkarıyor bizimkiler burada. Yine Pecado'yu yok ettik abi. Klasik Türkiye yani. Yine yok ettik Pecado'yu.
Ay hemen gel. Bu arada toplandı bizim ekip. Psycho'ya, Pisco'ya gelene kadar gene toplandı yani.
Aynen aynen. Şimdi buraya da basarız. Bombardımanı tutarız ve hepsini düşürürüz tahminimce.
5 katlı çok kalabalık.
Dört bir yandan açılamaya çalışıyoruz 5 katlıyı da bu arada.
Aynen aynen aynen. Ve yani daha bizim ekipler toplanmadı bir araya. Şöyle öyle de bir... Aa, geliyorlar zaten toplamaya. Bu arada aldık ya. PK'da tamam gene bizde bu arada.
Net aldık ya.
Yani sağ taraftan da geliyorlar. Vakiye baksana üstten üstten delirtiyor milleti.
Vipex geldi. Bak bak spreye bak. <laughs> Adam pencereden atlar atlamaz geri soktu içeriye.
<laughs>
<laughs> Adam şey var ya hani, bir tane adam var böyle. <laughs> Hayvan gibi şey yapıyorsunuz diyen. Aynı onun pozisyonuna düştü adam.
Aynen aynen.
<laughs> Kimi ağza giriyor, kimi buruna giriyor. Bu arada yine içeri girmişiz biz burada.
Oy. O haydi hadi bak.
En üst kata kadar tırmanıyoruz.
Baba Panter yine bak, Panter'e bak, Panter'e.
Yine panter.
Allah'ın manyağı ya.
Temizledik bu arada 4 katlıyı.
Aa bitti.
Bitti. <laughs>
Hayda.
Abi hayır, bir de şöyle bir şey var.
<coughs>
Nakımız yok ya. Nak yok yani, anladın mı?
Evet.
Kimseyi kaldırmadık. Aha nak dedim de bizimkiler vurdu bizim adamı.
Bir kişiyi yazdılar.
Ekstriyonu vurdular.
Bir kişiyi yazdılar bizden.
<laughs> Ekstriyon.
Düşürüp yazdılar bir kişi. Bak adamlar hala loot yapacağım diye uğraşıyorlar. Bizim ekibin yarısı Pecado'ya girdi.
Evet.
Ama adamlar hala loot yapıyor.
Evet.
Bak Milad'a bakar mısın sağ altlarda bir yerde? Sağda bir yerde. Ne yapıyor? Oyundan düşmüş garibim. Oyundan düşmüş. Amir'e bak, aşağılardan geliyor.
Abi, abi çok evet.
Motorla.
Demek ki senin verdiğin abi taktik veriyor, taktik de yok yani.
Ya onlar büyük ihtimalle herkesin sesini açtırdılar ya Discord'da. Komünikasyonda sıkıntı yaşıyorlar bence adam.
Hmm, o olabilir. Biz halbuki odanın Discord'u o şekilde ayarlamıştık yani.
Komünikasyon sıkıntısı yaşıyorlar bunlar.
Kimse, sadece kaptanlar konuşsun, infoyu oradan alsınlar diye ama onlar dediler ki yok.
Aynen öyle.
Aa, bu arada evet iki kişi geldiler.
Aynen öyle.
Şu an şeyde 5 katlı red var ya.
Ha, Red'e gelmişler.
İki kişi.
Yürek yiyen iki kişi geldi Red'e.
Abi bu kadar adamın arasına da girmezsin bu arada.
Mantıksız. Herkes tek oynuyor. Şu an çıkartma yapıyorlar buraya bu arada.
Evet, aynen.
Şu an bütün ekiplerini sokuyorlar.
Ha, Çalışkan kovalıyor şu an Ahmet'i. Fark ettin mi?
Bak hazır yerleşmişiz buraya. Buraya girmeniz çok mantıksız işte.
Evet.
Evet fark ettim bu arada <laughs> çalışkanı. Yani hangi akla hizmet? Biz yerleşmişiz, şehri tutuyoruz. Niye şehrin içine kafa atıyorsun? Dağların tepelerine falan gitsene be güzel kardeşim.
Çıldırmış bunlar ya.
Çıldırmışsınız ya.
Vallahi çıldırmış. Ali Mix. Ali Mix ne yapıyor? Bir dakika, şu an duvarın Ali Mix'i görüyor musun şu an?
Bak bak bak. Samatlı yaklaşıyor. Samatlı'yı izle bak. Samatlı diplerine girdi. Ali Mix nerede? Kırım Ali.
Şeyde baba orada gidiyor. Buggy'e bindi gidiyor bak.
Şurada Samatlı bir. Ha gördüm.
Buggy'e bindi gidiyor.
<laughs> Yine ben savaşmak istemiyorum dedi ama nereye gidiyorsun dediler. Tekerini aldılar. Hala devam ediyor gaza basmaya.
Ya Allah'ım
Ah Ali be, ah Ali be.
Abi vallahi komedi ya. Yemin ediyorum komedi şu an. Komedi izliyoruz ya. Ya ben senin bu kadar daha rahat ülke maçı sunduğunu görmedim ben bu arada.
Yok harbiden gerçekten öyle. Bir Kore maçı böyle geçti.
Hani böyle şey,
Bir de bu maç böyle geçti abi.
aynen. Muhabbet ederken maç sunuyordu yani.
Kendi adamlarını falan düşürüyorlar galiba. Evet kendi adamlarını düşürüyorlar şu anda. Kaç kişi kaldılar?
Yani abi şu an abi 28 oyuncu.
Yine az kalmışlar. 3-4 kişi kalmışlar. Bak adamın teki arabadan hiç inmemiş bile.
Evet, 20.
Arabada saklı. <laughs> Onu da vurdular.
MM oynuyorlar ya.
<laughs> La havle ve la kuvvete.
Çalışkan üstlerine oynuyor bu arada. Bomba çekecek oradan.
Abi şu kalabalığa bakar mısın? Nasıl geliyorlar deli gibi. Hepsi de biliyor bu arada.
Ha. <laughs> Canım sabahtan beri sıkıyorlar. Yerlerini belli ettiler.
Vipex'e bak. Baba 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 aralarında.
<laughs> Motorla uçuyor üstlerinden.
Baba.
Oy, çok güzel bomba geldi Çalışkan'dan.
Oy ne oluyor be?
Çalışkan tek başına dalıyor aralarına. İki kişi düşürüyor, üç kişi düşürüyor. Geri kalan da motorla eziyor bizimkiler.
Selamünaleyküm. Haydi bakalım.
<laughs>
<laughs>
Çalışkan hiç istifini bile bozmadan bitirdi herifleri abi ya.
Ya vallahi şaka gibiler ya.
İnanılmaz. İnanılmaz. Wipe yediler galiba yine.
Vallahi o olabilir. Şu Yusuf'cunu bir kaldırsın garibim ya. <laughs> Kalmış orada.
<laughs>
Kendi bu arada yani onlar naklamadı bizimkiler. Bizimkiler böyle kaza kurşununa gidiyor ya naklanan kişiler, ölen kişiler.
Aynen aynen. Bizimkiler birbirine gıcıklık yapıyorlar.
<laughs> E
Kendi takım arkadaşlarını vuruyorlar genellikle.
ama baksana aynen arabayla marabayla ezmeye başladılar yani.
Neyse, antrenman maçımız 3-0 bitiyor galiba.
Öyle aynen. Şu an kaldı mı hiç haritada birileri?
Bakayım bir. Yok, göremiyorum. Yok, göremedim ha.
Evet ben de göremiyorum.
Hayır yok.
Bitti sanırım. Şöyle hayatta kalanlara bakalım.
Ya bence biz bunların karşısına bir tık daha böyle...
Aa var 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 var. Scofield falan var. Şeye hayatta kalanlara baksana.
Ha, iki kişi var. Evet iki kişi var. İki kişi var, gördüm. Biz bunların karşısına yedek kadroyla çıkacağız tamamen. Anca o şekilde olur.
Oy. Bu arada onlar da hala şeyde. Pecado'nun içinde bu arada.
Evet PK'dadılar. Ama bizimkiler bilmiyor galiba.
Aha, Kayton naklandı. Aha, Scofield naklandı.
Adamlar bizim düşükleri yazmaya çalışıyor.
Hmm,
Aynen basıyorlar bizimkiler. Burada olduklarını fark ettiler.
tamam tamam.
Info geldi.
Biliyorlar. Evet evet geldi.
Bir bomba gelecek güzelinden içeriye ve uçacaklar galiba havaya.
Aga be.
Bom. Yapmamışlar ama canları bir. Şimdi binaya giriyor bizim özel harekat timi. Beki düştü. Hamatlı düştü. Cerebrum.
<laughs> Hadi bakayım.
Düşenleri de yazıyor bizimkiler ha. Nasıl düşersiniz?
<laughs> Tamam bitti.
<laughs> Niko'yu da bitirdiler. Ve galiba wipe yediler an itibariyle.
Evet bitti. Evet evet bitti bitti. Şu an bitti. Allah. Nasıl oyunlar oynuyoruz ya? Oyunlar.